Aleykümselam başkanım sağ ol.
Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsınız?
İyi başkanım bir sonra satıyoruz.
Allah kolaylık versin bakalım.
Zabıta müsaade ederse satıyoruz. Yetişmese yok.
Ha?
Zabıta müsaade ederse satıyoruz. Yetmese yok. Geliyor toplayıp gidiyor.
Ya. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın hocam.
Kaça bunların çiftli?
Altı tanesini 10 liraya veriyoruz başkanım.
Altı çifti 10 lira.
Evet başkanım.
Likralı.
Likralı. Önce aldıydık bunları. Şimdi 17 lira diyorlar paketine.
Tekrar almaya çalışsan 17 lira.
E, şimdi alırsam 17 lira. Bunları önce almıştım ben.
E bunun hepsini satsan yerine koyamazsın yani.
Koyamam başkanım.
Sıkıntı büyük değil mi?
Sıkıntı çok sıkıntı.
Hadi kolay gelsin bakalım.
O sağ ol başkanım. Sağ ol.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uçuk.
Ha.
Yani işte 100 gram 200 gram böyle bir şey alıyoruz. Ee, onun için hiç memnun değiliz. Ama bunun ötesinde fiyatlar, demokrasi, konuşma özgürlüğü bun- bunlar istiyoruz. Yani dışarıda bile nefes alamıyoruz. Ya şu sokakta nefes alamıyoruz. Ee, onları bekliyoruz.
Tamam. Teşhis. Teşhis tam. Hastalığın teşhisi tam koydunuz.
Ee, evet.
Bak fiyat arttı diyorsunuz ama demokrasi ve nefes almak istiyorsunuz.
Sizden şey tabii nefes almak istiyoruz.
Tamam. Teşhis tam.
Ama e, şeyi yani e, mü- şey olarak birleşme yani parti olarak birleşme değil de e, dayanışma ruhu içinde demokrasi için bu- sizden onu istiyorum. Laiklik, sosyal hukuk devleti ve demokrasi. Yani bunu bekliyoruz.
Evet.
Böyle yani artık susa susa konuşmaya konuşmaya bir de böyle ne bileyim bizi peşine düşürecek bir lider çok ihtiyacımız var ama kusura bakmayın henüz çıkmadı öyle değil.
Olur o da olur. O da olur.
İnşallah.
Ya buna bir çare bulun artık. Bak ha şuradan maaş aldık, şurada yatıracağız. 480 milyon doğalgazımız gelmiş. Ne yapacağız? Ben bu millete diyorum oyunuzu kime veriyorsunuz diyorum. Adamlar yok biz vermiyoruz, o vermiyor, bu vermiyor. Yukarıdan mı geliyor bu insanların par şeyi?
Ama daha seçim bir gelsin de insanlar o zaman konuşacak. Herkes seçim gününü bekliyor. Onun için konuşmuyorlar.
İnşallah. İnşallah ama
Maaşını alıyorsunuz taksitlere gidiyor her.
yok abi aldım şimdi şuradan şu kartlara yatıracağım. Bak bak aldım şuradan oraya.
Kartları. Yani.
Ya aldım maaşı 300 e, 3 milyar götüreceğim şimdi hepsini yatıracağım. A- Ondan da kartlarla kullanacağım. Yani.
Esnafım. Ee, sizde e, hani bakanımız olarak sizden bir ricamız var. İnşallah seçimlerde de gelirseniz biz bu e, ticaret kanunu yasasının gözden geçirilmesini istiyoruz. Esnaf olarak çok sıkıntılar, sıkıntılar yaşıyoruz.
Çek değil mi?
Çek elimizde bakın.
Ödenmedi. Şu an bunun peşinde geziyoruz. Yani biz bunlardan kurtulmak istiyoruz. Bu yasanın bir düzenlenmesini istiyoruz.
Piyasa açık olsa bunların hepsi ödenir de.
İşte e, ama başkanım buna bir e, şey yapsak hani çeklerle alakalı bir yasa gelse insanlar bu çeki yazarken ödemezken bunlara yani bir korku olsa bir evet evet var.
Piyasa tıkanınca bütün sistem kilitleniyor. O karekod, karekod sistemi var değil mi şimdi? Ha.
Bir caydırıcılık olsa ben e, hani bu, biraz daha e, esnaf rahatlar diye düşünüyorum. Şu an bankadan çeki alan piyasaya yazıyor ondan sonra keyfi yeterse ödüyor, keyfi yetmezse ödemiyor. Bence bunlar hani bir
Çeklerin en az döndüğü dönem ekonominin en hızlı büyüdüğü dönem.
evet
Dönüp ekonomiyi hızlı büyütmeye gayret etmek lazım.
evet
Aksi halde çok zor yani.
yani şu an bundan alaka
Yani bunu bunu yazan da muhtemelen konuşan o da perişan durumdadır yani. Kim yazdıysa.
değil mi?
Sistem birbirine bağlı, zincir birbirine bağlı.
Öyle de ama bu- buna da hani bir e, şey getirilse bir yasalaşma hani bundan alakalı çekler verilirken hapis cezası geldi ama sonuç elde edemiyoruz.
İşte hapis cezası gene geldi.
Hapis cezası için
Çünkü çünkü hapis cezası çözülmez de ondan.
Ben hemen hemen 60 senedir esnafım.
Maşallah.
Fakat bu sene gibi, bu sene gibi bu fiyat artışını görmedim hiç.
Doğru.
Sizi fazla oyalamış olmayayım. Teşekkür ederim uğradığınız için.
Ya maliyetler artıyor da vatandaşın satın alma gücü artmıyor. Asıl sorun orada.
Baştan orada ben müşteriye neyle izah edeyim bu zamı?
Şimdi bir de devlet enflasyon açıklıyor yüzde on beş.
Nerede?
Vatandaş geliyor bakıyor fiyat artmış yüzde yetmiş, seksen, yüz.
Bir ayın içinde yüzde on beş oluyor.
E bu sefer vatandaş diyor ki herhalde esnaf artırıyor bunu diyor. Devlet yüzde on beş enflasyon açık.
Ya işte onun için diyorum ben.
Ha.
Gelen esnafa müşteriye izah edemiyorsun.
Aha. Doğru.
Sen yapıyorsun bu işi deyip çıkıyorlar.
Ya. Allah razı olsun.
Mamak'ta gördüğümden.
Sağ olasın, sağ olasın.
Bizi kurtarın bu dertlerden ya.
E, desteğiniz ve duanızla. İlk seçimde.
Canına başta yanındayız her zaman.
İlk seçimde inşallah.
70 ölme 70 de senin.
Allah razı olsun.
Allah'tan başkası çelemez o hiç kimse.
İnşallah bakalım. İnşallah.
Benim adım Abbas Peker.
Memnun oldum. Bizim ilçe başkanımızı tanıyor musunuz?
Vallahi biz geçen bir arkadaşla yettik. Orada bir ağaç ise o kayıt oldu. Ben de olacak olayım dedim.
Hı.
E, o da ben götüreyim dedi. Şimdi oraya gidiyordum şey yukarı. Bir kart verin beni.
Hı. E bu ilçe başkanı burada işte.
Tamam.
Kaydı yapacak o.
Tamam.
Yalnız bugün kongremiz var. Bugün herkes kongrede. Siz birkaç gün sonra uğrayın oraya.
Ya tamam. Öbür hafta şimdi uğrarım ben.
Orada
Oldu.
Şimdi e, müzisyenler ayda en az 7-8 bin lira maaş yani kazanan insanlar. Şimdi devletin bize verdiği 1000 TL. 3 ayda sağ olsun bakan onu bir ayda arttırdı. 4 aya çıkardı. Şimdi televizyona bakıyorum medyada bir kişi müzisyenleri konuşan yok. Acaba müzisyenler Müslüman mı değil? Yani başka bir şey mi yani? Anlamadım ya böyle bir şey olamaz ya. Yani kimse dile getirmiyor. İnsanlar artık müzisyenler intihar ediyor. Genç insanlar bunlar. 25-26 yaşında insanlar.
öyle.
Ben de 26 yaşındayım. Yani bunu bunu medyaya biz e, CİMER'e de yazdım kaç sefer. Bir Mansur Başkan sağ olsun. E, müzisyenlerle ilgili yardım yapıyor. Biraz yani insanları düşünsünler. Ben burada gördüm. Başka türlü kendimi dile getiremedim.
Cezalar ağır.
Başkanım bari müsaade etsin de işimizi yapalım.
Medya çekiyor şimdi.
İşte o yüzden ben hani gördüm. Bari müsaade etsinler işimizi yapalım. Hem rahatsızız, çalışamıyoruz. Zaten başka iş yapamıyorum. Tek işim müzisyenlik. Ona da devlet sağ olsun müsaade etmiyor.
Şimdi ekonomisi güçlü olan ülkeler müzisyenlere çok özel yardım programları açıklıyor.
Teşekkür ederiz. Evet başkanım.
Geçen Almanya 10 milyar euro, 10 milyar sadece müzisyenlere, sanatçılara dağıttı. Karşılıksız, kredi mredi de değil yani.
Ee, bizim
Ama bizim ekonomi zayıflamış olarak girdiği için bu pandemiye verecek şeyleri yok, imkanları yok şu anda yani.
Evet. Hocam e,
Sıfırı tükettiler. Merkez Bankası'nın rezervini tükettiler. Yedek akçeleri tükettiler. Sonra da pandemi geldi. Kasa tam takır.
başkanım o zaman müsaade etsinler. 20 bin kişi de kongrede bulaşmıyorsa bir iş 300 kişilik salonlarda da bulaşmaz.
Konserde de bulaşmaz değil mi?
Müsaade etsinler o zaman biz de işimizi yapalım. Yani ko- kongrelere gelene kadar yasaklar kalksın.
Haklısın.
Kongre ya ben burada o zaman bit yeni ararım.
Ya o yanlış ya o yanlış.
Bit yeni ararım. Yani benden nasıl oy, oy isteyecek şimdi Tayyip Erdoğan? Ben milliyetçiyim. Ya köküne kadar milliyetçiyim yani. Hiçbir zaman sol partiye oy vermedim. Yani bizi en son ya verdirecekler yani. Bunun başka şeyi yok başkanım ya.
Ama en çok en çok en yakıcı sorunlar, en çok şikayetler.
Ekonomik ekonomik darlık var zaten şu anda esnafta.
Ekonomik düzen. Esnaf, ar- esnaf arkadaşlarımızın çoğu battı.
Emeklilik.
Emeklilik arkadaşlarımız.
Benim kendi dermokozmetik firmam vardı. 14 tane adam çalışıyordu yanımda.
Aha işte arkadaşım burada şoförlük yapıyor. Buyurun.
Pandemi ayında kapattım.
Ha.
Eski mesleğim 10 sene yaptım. Geri döndüm, geri geldim çalışıyorum.
Buyurun.
14 tane insana istihdam yapıyordum. İş veriyorduk, ekmek veriyorduk. Şimdi bir sigorta devretmedim kapalı duruyor.
Devir, devir, devrettiniz mi yoksa kapattınız mı?
Stoktaki mallarla birlikte kepenk indirdik duruyor.
Komple kapattınız. İsteğe bağlı emeklilik.
Ha devlet yatırdı görüyor bizimkini.
Tamam.
Ama devletle bir alakası yok. 1 milyar 100 lira yatırıyor. Bir de sene vergi dairesine senelik Şubat'tan Şubat'a
Bir de 30 gün sayılmıyor.
Stopaj vergisi ödüyorsun.
asgari ücret arttı mı 2 milyarı buluyor. E benim sigortam bir buçuğu geçiyor.
Bu pandemide e, destek alabildiniz mi miktar?
Yok.
Yok.
Yok başkanım.
Yok hiç kimse bir kuruş alamadı.
Kimse bir şey yok.
Bu aylık bin lira falan
Yok o yok.
Yok yok.
Bir...
Mal sahibine verdi.
O da işte sigortası varsa şahsi
Mal
ha,
görünüyorsa.
sahibine veriyor.
ha plakanın sahibine mi veriyor?
Plakayı sahip.
Plakanın sahibine. Şoföre yok.
He, şu, anladım.
Şoföre yine vermiyor.
Şoföre selam verenlere.
E yarın cumartesi pazar gene yatacak arabalar işte. Başkanım.
Cumartesi zaten kapanıyor.
E Gene yatacak arabalar.
Evet. Gene yatacak.
O tek çift çalıştı.
Peki o her ay devam ediyor mu? O bin lira ödemeye devam ediyorlar mı?
Her ay her ay.
Yok 3 ay verdi.
Şimdi
Üç aydan sonra bitti mi?